Kulaklarında herhangi bir problem yok. Sıvı yok. Boğazı ya da bademcikle ilgili ciddi bir problem yok. Geniz eti normalden bir tık büyük. Bir de burun yapısı biraz alerjik. Dolayısıyla burundan nefes alamaması bunlara bağlı.
Hı hı.
Normalden bir tık büyük geniz eti var ama şu anda acil ameliyat olmasını gerektirecek kadar da kötü değil. Alerjisi için ilaç kullanıyor musunuz? Yani alerji demek illaki çiçek, toz, böcek demek değil. Yani biraz burnu, konkaları biraz hassas. Hava, ortam, ısı, nem değişikliğine karşı duyarlı.
Hı hı.
Önce biraz o burnunda hani ilk girdiğinde gördüğünüz kocaman etler var ya, onlar alt burun etleri.
Evet.
Havayı süzen, ısıtan, nemlendiren yapılar.
Hı hı.
Önce onların biraz küçülmesini sağlamamız lazım. O yüzden bir tedavi protokolü var, onu uygulayacağız.
Hı hı.
Sonra bir ay sonra tekrar bakacağım geniz etine ne durumda diye. Ama kulaklarında sıvı olmadığı sürece, boğazı çok kötü olmadığı sürece şu anda acil tedavi, acil ameliyat olmasını gerektirecek kadar büyük geniz eti yok. Zaten zamanla bunun küçülmesini de bekliyoruz.